Video sepetinden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün hep beraber Minecraft Redstone Rehberi'nin bir başka bölümüyle karşınızdayım. Bugünkü bölümümüzde yine dispanser ile silah yapımını göstereceğim. Ancak bu seferki sistemimiz diğer sistemimizden biraz değil, hatta bayağı bir farklı olacak. Daha kolay, daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi bir önceki sistemimiz buydu. Beşli yapmıştık. Şu şekilde göstereyim. Ve bugünkü sistemimizde bu olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha kolay bir sistem. Sadece bu şekilde bıraksam, mesela şu şekilde videoyu bıraksam ve durdursanız kesinlikle böyle bile yapabilirsiniz. Ancak ben tabii ki sizlere anlatacağım. Öncelikle sistemimize başlamadan önce bize gereken malzemeleri açıklayayım. Bunlar taş, dispanser, redstone, ondan sonra redstone meşalesi <laughs> her neyse. Bir de şalter. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz bunlar. Ben yeni kalktığım için isimlerini pek doğru söyleyememiş olabilirim. O yüzden sizlere şu şekilde göstereyim. Taş, fırlatıcı, kızıltaş ve kızıltaş meşalesi. Evet. Her neyse, hemen sistemimize geçelim. Öncelikle taşlarımızı yerleştiriyoruz. Hop hop. Evet arkadaşlar, taşlarımızı yerleştirmemiz bitti mi? Yok. Evet. Son olarak taşlarımızı gördüğünüz üzere bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve ardından buraya dispanserlerimizi koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi 2 adet. Ondan sonra şuradaki taşlarımızın üzerine redstone'larımızı koyuyoruz. Şuradaki iki tarafa bu şekilde kızıltaş meşalelerimizi koyuyoruz. İşte anladınız siz, ben söyleyemiyorum. Gördüğünüz gibi sistemimiz şu an bile çalışmaya başladı. Ancak tabi bizim buna bir dur dememiz lazım. Buraya şalterimizi koyarak böyle sistemimizi durduruyoruz ve başlatıyoruz. Evet, denememiz gerekir mi? Evet, denememiz gerekir. O yüzden şuraya hemen ok alalım ve sizlere göstereyim. Şöyle bir de şöyle.
Gördüğünüz gibi, bakayım, buraya koydum, buraya koydum, buraya da koymuşum. Gördüğünüz gibi belirli aralıklarla sürekli kendi kendine içine koyduğunuz malzemeye, ki biz ok koyduk, sürekli fırlatıyor. Hop. Ve burada durduralım sistemimizi. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sistemimiz tamamen sorunsuz çalışmakta. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bizlere videonun altına yorum yaparak, like veya dislike atarak, en önemlisi de bizlere abone olarak bunları belirtiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.